Evet merhabalar, bugün yine farklı bir indie korku oyunuyla karşınızdayım. Oyunumuzun ismi Strange Toilet. Garip bir oyuna benziyor. Yani tuvalette geçen bir korku oyunu nasıl olur bilmiyorum. Video çekeyim abi, ne yapıyorsun amına?
Merhaba arkadaşlar, Destroner'a abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar RazorXTurk'e abone olmayı unutmayın. Hep sen mi yapacaksın? Ver bakayım, ben yapacağım girişi.
Tamam. Kırma kırma!
Evet merhabalar. <laughs> Evet merhabalar. Bugün yine bir indie korku oyunu oynuyoruz. Razor <laughs> Tamam lan geç. Arkadaşlar kanalı... Ay oğlum kulaklığa oturdum. Giriş yaptım da evet merhabalar dedim. Evet. Esenlikler arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Destroner kanalında lanet olası korku bu video oyunun adı ne lan?
Strange Toilet.
Ne?
Yabancı tuvalet.
Strange Forward mi?
Senin belanı
Strange Toilet. Evet, Strange.
Öyle mi okunuyor?
Neyse, onu oynayacağız. Indie bir korku oyunu. Baldi Bey koş, içeriğini çal. Neyse hadi girelim. Nasıl bir oyun hiç... Ananı sikeyim, ne oluyor?
Ne oldu?
Sıçtı lan.
Abi tuvalette çünkü amına koyayım.
Oğlum o sıçma sesi ama ben onu videolarımda falan kullanıyorum. Korku şey komik anlar videolarımda. You don't wanna see it again. Bir daha kendini görmek istemezsin. Evet.
Nathan, why so long?
I just had to shit, okay?
Çevir abi, boş yere mi çağırdık seni amına koyayım ya?
I hope you didn't clog the toilet.
Lan Rusça.
No, I didn't.
Ruslar yani.
Who do you think I am?
Okay, you know what? Turn on the TV or we'll miss Uber News.
Of course.
Ay Allah kahretsin. İğrenç oğlum seslendirme.
Good day to everyone and welcome back to Uber News.
Ne oluyor lan şu an? Hı?
Buraya geçebiliyorsun diyor.
Uber News.
In today's news, inflation in our country is rising. There are rumors that $1 will be worth 3. People don't have good opinion on it and they are saying that it will make living harder and increasing prices is not a good idea.
Adam MUN'de konuşur gibi lan.
There are also rumors that this change will only be temporary or not even gonna happen. In a local news, a new restaurant has been opened called Daddy's Meat. Clients that ate food already in there are saying that meat served there, especially steaks, are really well cooked and fresh. And our biggest news of the day. 2 days ago afternoon, a horrible crime has been committed.
Harbi tuvalette ya.
A dead body found of Drake Peppermint after car crash. People that saw that thought it was an accident.
Bu arada 1 dolarmış benim.
Drake Peppermint was struck by a car into empty shop.
1 dolar mıymış?
Indirime girmiş.
When police arrived, he was already dead. He had many wounds, not only bruises after crash, but also many stab wounds.
There was also a message on a wall that says, he wasn't fun. This is now confirmed that it was deliberate murder. The wife of killed husband reported the calling phone and messages.
Amına kodumun çocuğu artık sus ya.
Survived the meeting with murder laying in a hospital.
Oğlum İngiliz bir arkadaş yapmışlar herhalde kendilerine.
One of them sadly died of blood loss after getting stabbed, and there was not enough time for transfusion.
Kullanalım demişler amına koyayım. Bu ne ya?
You better be careful when taking a call, because you may not see another day. We will return to the rest of the program after these commercials.
Okay, enough of this. I don't want to see some kind of idiot in a mask who can't even say a single sentence without stuttering.
It's late.
Evet ya.
I'm going to take a shower.
Okay, go.
Ben siz. Mama. Koş.
Oğlum oyun güzel lan.
What the fuck? Who is walking around the houses at this hour?
Çevirsene lan bir yana.
Şimdi olay şu abi. Karı geldi dedi ki bana. Sen dedi niye bu kadar uzun süre şey yaptın dedi. Ben de dedim ki sıçmam gerekiyordu. Gerçekten böyle bir konuşma geçti bu arada. Ondan sonra dedi işte haberleri kaçıracağız falan dedi. Haberleri açtık. Bir tane katil varmış. Katil adam öldürmüş işte, bir tane birisini öldürmüş. Saçma salak yazılar falan yazmış işte. Yok işte öldürüldü çünkü şey değil, eğlenceli değildi falan. Gitti tabii ki amına koyayım. Falan filan böyle salak salak şeyler oldu işte. Karı da dedi ben şeye gidiyorum dedi. Aa, ananı sikerim senin ha. Sıçacak ekmek.
Amına koyayım, nasıl korkabiliyorum bundan ya?
Anasını siktimin ekmeği. Oğlum çok <laughs> çok sesli oyun. Çok fazla ses var. Dolap açtık, hiçbir şey yok. I'm just saying. Sadece diyorum. Biz yokuz bu arada. Aa, bu SCP değil mi lan? Bir şey yok amına koyayım. Evet. Yani oyun bokum gibi bir şey benziyor. Nereden buldun bunu anasını Aa, bu ne ya? Don't shit any. Daha fazla sıçma mı? Radyodan ses.
We're interrupting the following audition to inform you about danger.
Orada çıkar abi.
A toilet killer was captured on cameras in the city.
Evet. Tuvalet katili.
Many resident owners reported calls from unknown caller that were
Sıçarsan öldürüyor.
Bu ne ama fobi çıktı
possibly from murderer. If your phone is ringing, you better don't answer it.
Oo, telefonu çalıyorsa sakın cevap verme diyor.
Now we return to planned audition.
Evet. Telefon diyor çalarsa diyor yara yersin diyor. Sakın diyor onu şey yapma diyor. Senin ananı sikerim bak.
Oyunu bence.
Nathan, turn on the light.
Işığı yak Nathan dedi.
Give me a moment!
Ananı sikerim bak. Korkmuyor istemiyorum. Ey ey motherfucker motherfucker ey. Ey ey ışık yok değil mi? Oh my god. Sıçtık bir tık galiba. Ey. Burada bir şey var mı?
Oğlum kadın kaç saattir duş alıyor ya?
Kaç saattir dedim? 5 dakika oldu girelim. Aha, Half-Life. Lan.
I don't need to take it.
Nasıl need to take it? Alsana gerizekalı.
I don't.
Almama gerek yok diye ya. Vay gerizekalı danam vay.
Sen ne aldın yerden?
Flash şey fen aman. Şey işte daha cigara şeyi.
Ha, astım şey işte.
Hayır amına koyayım.
Ha, puf.
Çakmak ha.
Ha, o zaman şey yapacaksın.
Ne yapacağım?
Masada küllük vardı oraya git.
O ne alaka ki?
Sigara ne bileyim. Yok.
Abicim yani gerçekten salak saçma bir oyundan dolayı ben korkarsa. Aaaa!
La oğlum beni korkutuyorsun amına koyayım.
Asla yalan söylemem. Yalan söyledin söylemedim ben. I need a handle. Ha şimdi gidip mi alacağım şeyi? Ben burada dursam. Amen o.
Şimdi yıkarken bir şey çıkacak kesin.
Zaten. Ne bekliyorsun ki aman? Ananı sikerim gelme. Doya doya sıçacağım bugün. Kimse buna engel olamayacak.
Oyun devamı da var bu arada.
Hayır. Cevap vermiyoruz. Karıyı sik. Aç aç amına kodumun crowbar'ını al. Aç kapıyı lan. Kim var lan o?
Anasını.
Oh, Nathan, is it nice not to answer the phone?
Ne oluyor lan?
Nathan, wake up, you shit your pants.
Yeah, give me a moment.
Bu nasıl bir oyun oğlum? Pantolonuna sıçtım dedi.
What? Ah, why it's happening to me again? I must go and wash myself.
Amanı sikeyim yine altıma sıçtım gidip yıkanan falan dedi. Bir de yani hani şey gibi duruyor. Sen Kurtlar Vadisi'nde oturuyormuş gibi baksana amına koyayım. Omuzlara bak, pazulara falan. Gidip sıçayım hadi.
Tamam sen sıçıyorsun zaten.
Ne oldu man? Ya yine mi bu ses efekti? Ne oluyor oğlum? Ne? Neden Creators? Nathan kimmiş? The Teal. TV ve radyo seslendirmeni Sanuay. Sarah da Yementina. Story şey hikaye ve oyunun fikri The Teal'dan gelmiş. Yani Nathan'ı bizim adamı seslendirenden. Senin ben amına nasıl bir oyun yaptın? Kural 1. Gülersen ya da korkarsan 5 yıldız vereceğim. Ya, eğlencene bak ve her zaman flush your toilet. Flush'ın ne anlama geldiğini unuttum. It's totally very scary demiş. Gerçekten çok korkunç demiş. Siktir git amına bunu da sil oyna ya Allah kahretsin. Galatasaray ne yaptı lan?
0.
Hala mı?
Adam yine Galatasaray konuşuyor.